Bir köpek sahibinin yanından ayrılıp ormanda gezintiye çıkmış. Ormanda bir müddet dolaşan köpek eve döndüğünde herkesi şaşkına çevirmiş. Ağzında tuttuğu şeyi başlangıçta herkes köpeğin ağladığını bir yabani hayvan zannetmiş ancak gelip kapının önüne bıraktığı vakit onun yaşıyor olduğunu görmüşler. Köpeğe yaklaşan ev ahalisi kapının önüne koyduğu şeyin bir yavru köpek olduğunu görmüş. Hemen onu alıp muayene etmişler. Son derece cılız kalan yavru köpek biraz acıkmış olsa da oldukça sağlıklıymış. Kendi yavruları da olan köpekleri onu da kendi yavruları arasına koymak için ayağının dibinde dolaşıp havlıyormuş. Duruma çok sevinen ev ahalisi köpeklerinin böylesine merhametli oluşundan dolayı çok mutlu olmuşlar. Yavru köpeği ona verip ne yapacağını izlemişler. Köpek yavru köpeği dişleri arasında alıp kendi yavrularının yanına kulübeye koymuş. Sonra da yanlarına uzanıp onları ısıtmaya ve emzirmeye başlamış. Gördükleri karşısında duygulanan aile gözyaşlarına hakim olamamış. Gel zaman git zaman yavrular büyümeye başlamış. Ancak aile ormandan gelen yavrunun diğerlerine göre daha hızlı ve farklı bir gelişme kaydettiğini gözlemlemeye başlamışlar. Başlangıçta onun farklı bir cins köpek olduğu için böyle olduğunu düşünmüşlerse de zamanla bu işte bir gariplik olduğunun farkına varmışlar. Biraz daha zaman geçip yavrular yürümeye ve etlenmeye başlayınca ormandan gelen yavrunun bir köpek değil de bir sansar olduğu gerçeği ortaya çıkmış. Aile bir süre köpeklerinin ve annelerinin kendileriyle büyüyen sansara ne tepki vereceklerini görmek için duruma müdahale etmemiş. Sansar köpekler gibi değilmiş. Yüksek yerlere tırmanıyor, oradan oraya atlıyor ve kümes hayvanlarına saldırıp onları öldürüyormuş. Bardağı taşıran son damlaysa sansarın yavru köpeklere de saldırmaya çalışması olmuş. Sansarın köpeklere saldırmaya kalkıştığı bir gün anne köpek durumu görmüş. Uzun süredir gariplik sezen köpek bu sansarın kendisi gibi olmadığını anlamış olsa gerek, onunla hiç yakınlaşmıyor, değişik tepkiler veriyormuş. Yavrularına saldıran sansarı görünce hemen onları korumak için atılmış ve sansarı boğmaya başlamış. Kendisini bir anda anne köpeğin dişleri arasında bulan yaramaz sansarı, ev ahalisi onun elinden zor kurtarmış. Hemen götürüldüğü baytar tarafından tedavi edilmiş ve yine baytarın tavsiyesine uyarak dönüşte onu ormana salarak doğal yaşamına dönmesini sağlamışlar. Köpekler son derece merhametli canlılardır. Kendilerinden çok vefa borcu hissettikleri kimselere karşı oldukça hassastırlar. Bu yüzden sevdikleri birinin başına kötü bir şey gelecek olursa hiç düşünmeden kendilerini feda ederler. Köpeklerin kendi yavrularına saldırdığı, onları öldürdüğü de görülmüş bir şey değildir. Ancak yırtıcı hayvanların yetişkinleri bir kenara yavrularına denk geldikleri vakit bile oldukça saldırgan ve hırçın olabilirler. Bu, çevrelerini ve kendilerini olası tehlikelere karşı koruma içgüdüsünden kaynaklanmaktadır. Bununla birlikte bir tehlike hissetmedikleri zamanların çoğunda rahatsız oldukları canlıları öldürmek yerine korkutmak ve kaçırmakla yetinirler.